99 deprem bizim miladımızdır. Yani gerçekten böyle. Yani çünkü genel olarak yani biraz sınıfta kalmıştık 99 depremde. Çünkü hazırlıksızdık. Şimdi ise artık yani fay hatları, fay haritaları, binaların bilinçli bir şekilde yapılması, ekip sayısının fazlalaşması. Çünkü önceden 3 tane ilde arama kurtarma birliği vardı. Ankara başta olmak üzere, İstanbul ve Erzurum'du. Şimdi ise 81 tane ilde AFAD var. 21 tane ilde de arama kurtarma birliği var. Daha da artırılıyor. Ve bölge lojistik depolar var mesela. Her bölgede hemen çok kısa sürede malzemelerin alınıp insanlara ulaştırılma anlamında çok çok daha yetkiniz ve etkiniz yani. Şöyle oluyor. Birazcık bilgi kirliliği oluyor. Biraz da kaos oluyor. Çünkü vatandaş çok sıcakkanlı. Hemen böyle bir an evvel bize yardım edip hemen içine girmeye çalışıyor enkazın. Hem kendini tehlikeye atıyor hem enkazdaki içerideki yaralıları da ve bizi de tehlikeye atabiliyor. Bunlarla şey yapmak biraz zor oluyordu. Sağ olsun emniyet güçleri, kolluk güçleri ne varsa artık hangi bölgede onların yardımıyla biraz daha şey yapmaya çalışıyoruz ama onlar daha çok söz dinleyemiyorlar. Çünkü o psikolojide kendi mahallesi, belki yakınları. Dolayısıyla onlar da biraz hak vererekten tabii ki onlarla birazcık şey yapıyoruz, zaman kaybedebiliyoruz. Ama onlar bir düzene girdiği zaman çok daha rahat çalışabiliyor. Çünkü malzemelerimiz de, teknik cihazlarımız da artık çok gelişti. Önceden çok daha kısıtlıydı, daha sınırlıydı. Şimdi artık çok daha teknik, mesela atıyorum K9 ekibimiz çok genişledi mesela. Teknik arama cihazları, termaldir, drone'dur, görüntüleme cihazları, sismik akustik cihazlar hep fazlalaştı bunlar. Çünkü düşünsenize askeriyede ekipler kuruldu, birlikler kuruldu. Ondan sonra STK'larda var, belediyelerde var. Yani bayağı bir sayımız arttı yani. Jandarmada var, poliste var. Bunlar hepsi ekipler kuruldu. Ekiplerin eğitimlerini biz verdik. Biz verdik. Vermek zaten yükümlülüğümüz de var. Ekiplerin eğitimlerini verdik ve bizim sağ olsun ne yapıyor? Yükümüzü almış oldular. Çok daha fazla alana kısa sürede hep beraber müdahale edebilme şansımız oldu. Şöyle, şimdi bak arama kurtarma birlikleri bu konuda çok fazla şey yapamaz. Ne derler ona, yetkisi ve şeyi yok. Ne derler ona, yapması gereken şeyler çok fazla değil. Ama şu var, devletimiz başkanlık, AFAD Başkanlığı olarak ve paydaşlarla beraber diri fay hatları çıkarılıyor. Ondan sonracığıma Kentsel dönüşümleri hızlandırıp çürük yapıları yıkıp fay hatlarından uzak güvenli kentler oluşturma aşaması bayağı bir yol kat ediyor. Ha, tamamen bitti mi bu olay? Hallettik mi? Hayır, ama çok güzel bir şekilde devam ediyor bu olay. Bu çünkü olayın inanın %75-80'ini oluşturur. Güvenli kent deprem esnasında yıkılmadığı zaman, bina yıkılmadığı zaman, çünkü deprem öldürmüyor. Çürük binalar, çürük yapılar öldürüyor insanları. Eğer binamız yıkılmaz ise, eğer yıkılmamış olsa ne yapacak? %20'si, olan %20'sinde de şeyler, STK'lar, arama kurtarma ekipleri insanlara gidecektir, ne yapacaktır? Yardımcı olacaktır. Esenlik pozisyonuna getirecektir. Çadır olsun, geçici barınma bölgeleri olsun. Oralar falan olabilecektir. Psikolojik destekler, tamam mı? Travma sonrası stres bozuklukları gibi saha çalışanlarımızla beraber bunlara yardımcı olunacaktır. Ama %80'i binaların güvenlik kentleri oluşturarak da binaların yıkılmaması. İstanbul bünyesinde şimdi her ilin kendine göre şeyler, planları var, projeleri var. Ama hepsi tabii ki AFAD Başkanlığı başında koordinasyonunda. İllerin büyüklüğü, nüfusu ve imkan ve kabiliyetleri dahilinde sürekli sıcak tutuluyor. Mesela deprem ne zaman olacağı belli değil. Ama olacak. Hep diyoruz değil mi? Mesela ülkemiz deprem kuşağında zaten. İstanbul'da başta olmak üzere. Yapı stoğu çok fazla çünkü. Eski yapı stoğu da var. Dolayısıyla her il, ülkemiz genelinde her il kendi şeyiyle, riskleriyle, kendi koşullarıyla, kendi imkanlarıyla hazırlıklarını sürekli sıcak tutuyor. Şimdi açıkçası biz mesleği seçerken bu mesleğin meslek olarak yani arama kurtarma teknisyeni olarak şeye girmedik, işe girmedik. Devlet memuruyuz. Meslek lisesi mezunuyduk. Meslek lisesi yani teknik bölümden insanlar alınıyordu. Biz olaya girdikten, eğitimleri aldıktan sonra olayı iyice farkına vardık, içselleştirdik. Zaten bu işi sevmeseydik, içselleştirmeseydik zaten bırakırdık, istifa eder giderdik yani. 28 yıl geçti. Ve bir sürü en az bu arada 3-4 pozisyonlarda, zamanlarda pardon, şeyler alındı, personel alımı yapıldı ve bunların eğitimleri verildi. Severek ve canla başla eğitimlerini de verdik. Neden? Yararlı olalım diye vatandaşa, ülkeye yararlı olalım diye. Ama biz işe girerken böyle bir şey yapacağımızı, böyle olacağımızı falan bilerekten girmedik yani. İşe girdikten sonra, bu şeye girdikten sonra mesleki boyutta arama kurtarma teknisyeni olduk ve ne yaptık? İşte okul okuduk, meslek okulu bitirdik. Ne bileyim işte 4 yıllık fakülte bitirenler oldu akademik anlamda. Çeşitli eğitimlere katılıp mesela sertifikasyonlar aldık. Kendimizi geliştirdik ve gelen insanlara eğitim vererekten yardımcı olmaya çalıştık hep.
Depremin yani veya şeyin, afetin ne zaman olacağı belli olmadığı için biz de tabii ki elimiz kolumuz bağlı böyle bekleyemeyiz normal mesaimizde. Sürekli tatbikatlar ve eğitimler yapıyoruz. Sürekli hizmet içi eğitimler, gerek dışarıdan gelen STK'lar veya kamu kurum ve kuruluşları, onlar bizi zaten sıcak tutuyor. Onlara bize eğitim verirken otomatikman ne yapmış oluyoruz? Bilgilerimizi geliştirmiş oluyoruz, tazelemiş oluyoruz ve unutmuyoruz tabii ki. Yetilerimizi, beceriklerimiz zaten asla unutulmaz, gitmez. 28 yıl önce neysek aynı şekilde. Tabii ki ne var? Biraz yaşımız tabii ki artık 54 oldu. Biraz daha tabii ki yaşlanmış olduk o zamana göre. Fakat bilgi ve beceri, görgü anlamında bir şeyimiz kaybı. Hatta üstüne koyarak devam ediyoruz. Bu eğitimler bizi hem sıcak tutuyor hem de gelişmemizi sağlıyor. Çıkan mecmualar, kitaplar, uluslararası boyutta şeyler, yayınlar bizi zaten sıcak tutuyor. Son gelişmeler, neler kalkmış, neler eklenmiş, güvenlik prosedürleri artmış mı gibi veya teknikler, kurtarma teknikleri artmış mı diye sürekli bunları hep takip halindeyiz.